Daha önce saatin tik takını duymamıştım. Dikkatli dinle abla. Ses gittikçe yükseliyor. Rajeev şimdi her şeyi öğrenecek. Videoyu çeken kişi. O suçluyu yakalamanın zamanı geldi. Abla, al biraz su iç. Sanırım korkudan boğazın kurudu senin. Hadi al biraz su iç, al hadi.
Senin bu evde bana su verecek kadar bile yerin yok. Aklını doğru dürüst kullan.
Bu saçmalıkla ne oluyor böyle?
Bugün senin bu evdeki son günün abla. Artık tüm o kötü planların bir bir sona erecek. Daha önce de Kanaka öksürük şurubu içirip tüm suçu bana yüklemiştin. Ondan sonra da bardaklara ilaç koyarak beni Rajeev'in gözünden düşürmeye çalıştın ama başaramadın, öyle değil mi? Şimdi de o videoyu göndererek Rajeev'in hayalleriyle oynuyorsun abla. Kocana tuzak kuruyorsun. Ama artık böyle bir şey olmayacak. Nefret ve düşmanlık oyunun bugün sona erecek abla. Ben Rajeev'imi gerçekten çok iyi tanıyorum. Çünkü o kararlı olduğunda gerçek ne kadar derinde olursa olsun onu kazıp çıkarır, anladın mı beni?
Alo? Evet Kumar. Ben Rajeev. Kumar, şimdi beni dikkatlice dinle. Sana bir video gönderiyorum. Uzman hackerlarından biriyle görüş. Ve bu videoyu kimin gönderdiğini bulmasını söyle. Cep telefonu numarasını ve adını öğren. Tüm bu bilgilere en kısa zamanda ihtiyacım var. Ne pahasına olursa olsun o kişiyi yakalamak zorundayım bir an önce.
Bu yüzden yakında tüm doğruları anlatmak zorunda olacaksın. Ve suçlu olduğun herkesin önünde ortaya çıkacak. Bu evdeki son günlerini yaşıyorsun abla.
Ben senden korkmuyorum. Senin gibi biri beni korkutamaz. Benim kocamın beni evden kovacağını mı sanıyorsun?
Bizden korkmuyorsun belki ama Yüce Tanrı'dan korkuyorsun. Şu anda Rajeev'in senin olduğunu sanarak da yanılıyorsun. Eğer evliliğiniz gerçek olsaydı bu kadar oyun oynamana gerek kalmazdı. Artık bu tuzaklarının sonuna geldik. Bugün bu evdeki zulmüne ve nefretine bir son vereceğim abla.
Demek sensin Hansini. Neden orada duruyorsun? Şaşırma, parfümünden dolayı. Arkamı dönmeden bile seni tanıyabiliyorum.
Aman tanrım, bir an için yakalandığımı sandım ama parfümden bahsediyormuş.
Alo. Evet. Videonun gönderildiği telefon numarasını buldun mu?
Bence Rajeev her şeyi öğrenmeden önce her şeyi anlatmalısın. Neler olduğunu, ne yaptığını, her şeyi ona anlat.
Anlamıyorum, ne diyorsun? Bu da ne demek? Yani bunları benim yaptığımı mı?
Bunu başka kim yapabilir? Kimin cesareti var buna?
Sakın kurnazlık etmeye çalışma. Onların takımından olduğunu biliyorum, anladın mı? Bir de soruyor musun gerçekten?
Kimin?
Kuhu'nun takımı.
Sen neden bahsediyorsun? Aşkımızı elimizden alan o kadın nasıl olur da onun yanında olurum?
Çünkü sen buraya geldiğinden beri bütün planlarım bir bir alt üst oluyor, anladın mı? Hiçbir işim düzgün gitmiyor. Tüm tuzaklarım başarısız oluyor. Bazen Kuhu senin odandan çıkıyor. Bazen sen onun odasından çıkıyorsun. Neler oluyor anlat. Benimle çifte oyun mu oynuyorsun yoksa, söyle çabuk hadi. Çünkü planın başarısız olmaması gerekirdi. Ama oldu. Nasıl?
Şans işte. Sanırım bu ara şansın pek yaver gitmiyor ondan. Şimdi her şey iyi olacak. Ayrıca planların sen beni o planlara katmadın bile. Şimdi neden beni suçluyorsun?
Plan benimdi ama sanki tüm ipler Kuhu'nun elinde gibi görünüyordu.
Şimdi bunları boş ver. Rajeev şu anda hacker'ı aramakla meşgul. Videoyu kimin gönderdiğini öğrenmek uzun sürmeyecek. Sen kendini nasıl kurtaracağını düşün.
Rajeev öğrenmesini istediğim şeyi bulacak. Ama bu arada ben de bir karar vermeliyim. Suçu kimin üzerine atmalıyım acaba? Kimi günah keçisi yapmalıyım? Aksi takdirde bu festival benim buradaki son festivalim olacak.
Biz Hansini'nin peşinden giderek büyük bir hata yaptık.
Hata mı? Ne demek istiyorsun? Nasıl yani?
Rajeev'in siyasi geleceği kesinlikle sona erecek ama bu yüzden benim siyasi geleceğim de tehlikede. Hansi'nin ayak işlerini yaparak kendi ayağıma sıktım ben.
Ne ayak işini yaptın ki?
Aman tanrım, şimdi bunu sorgulamanın sırası mı hiç? Orada sessizce dur bakayım, sen duydun mu?
Hemen çıkın gidin.
Ne?
Size evimden defolun diyorum. Kulaklarınız duymuyor herhalde, öyle mi? Size ne dedim ben? Hemen evimden defolun dedim.
Bir dakika Dev, bir dakika. Neden bu kadar sinirleniyorsun? Ne yaptık biz?
Kölelik yaptınız.
Kimin?
O cahil Hansini'ye. Yıllardır onun peşindesiniz. Size ne oldu böyle? Sen benim karımsın, o benim oğlum. Ama siz Hansini'ye hizmet ediyorsunuz. Aklınız o kadar karışmış ki tüm yanlış işlerinde onu destekliyorsunuz. Şimdi beni dikkatlice dinleyin. Eğer bugün olanlar hakkında bir şey biliyorsanız hemen bana burada söyleyin. Eğer söylerseniz karşılığında annemin köydeki arazisi sizin olacak. 20 milyon civarında değeri var.
20 milyon mu?
Artık tüm gerçekler bu festivalde ortaya çıkacak ama ondan önce bana gerçeği açıklarsanız sizin yararınıza olur. Unutmayın. Akşama kadar vaktimiz var. İyi düşünün.
Anne, bir şey sorabilir miyim?
Evet, sor bakalım.
Kahraman amcam az önce çok mutluydu. Peki sonra neden üzüldü?
Başına çok kötü bir şey geldi.
O zaman sen yardım et. Sen her şeyi düzeltebilirsin.
Düzeltmek istiyorum. Ama nasıl düzelteceğimi bilmiyorum.
Bu çok kolay anne.
Kolay mı? Nasılmış?
Ne zaman bir matematik toplamanı yanlış yapsam, sen de bana doğru çözümü bulana kadar devam etmemi söylüyorsun ya.
Şimdi hazırsın.
Defalarca denesem de bazen probleme en baştan başlamak gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.